Evet, şimdi Dünya Halleri'nin ikinci bölümüne biraz otomotiv konuşalım istiyoruz. Otomotiv dünyasını hem Türkiye'yi hem dünyada nasıl gelişiyor? Covid-19'la birlikte sekteye uğramaya başladı. Özellikle Avrupa'da bunun etkilerini görüyoruz. Öncelikle İstanbul Sanayi Odası'nın ilk 500, Türkiye'nin en büyük 500 firması ile ilgili yayınladığı geçen hafta bir dergi var, bir bülten var. Bunun içerisine baktığımız zaman Türkiye'nin en büyük şirketi Tüpraş. Ondan sonra 12. sıraya kadar 4-5 tane firmanın otomotiv firması olduğunu görüyoruz. Biz de hem Türkiye'yi hem dünyayı biraz konuşalım istedik. TAYSAD Başkanı Alper Kanca bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi otomotiv dünyasını biraz konuşalım istiyoruz. Önce geçen senenin verisinden yola çıkarsak, Türkiye'nin ihracatında en önemli ya da büyüklük anlamında en önemli firmaları otomotivden oluşuyor olması ne anlama geliyor?
Türkiye açısından otomotiv sektörü çok önemli. Şöyle söyleyeyim, 13 yıldan beri Türk otomotiv sektörü hem ana sanayi dediğimiz araç üreticileri hem de tedarik sanayi dediğimiz parça üreticileriyle beraber baktığımızda 13 seneden beri biz ihracat şampiyonuz. Türkiye ihracatla büyümek isteyen bir ülke, sanayiyle büyümek isteyen bir ülke. Dolayısıyla ihracatı 13 yıl boyunca liderlik konumunda götüren bir sektör Türkiye için çok önemli. Geçen yıl yaklaşık 30 milyar dolar civarında ihracat yaptık. Bu Türkiye ihracatında önemli bir pay tutuyor. Sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'nin en büyük firmaları arasında otomotiv firmaları var. İlk 500 sanayi şirketinin arasında çok miktarda otomotiv firması var. Bizim üyelerimiz var. TAYSAD'ın üyelerinden çok miktarda var. Türk ekonomisinin özellikle sanayi kesiminin en önemli motorlarından bir tanesi otomotiv. Ve sizin de söylediğiniz gibi geçen seneki bu iyi performansını bu sene ne yazık ki devam ettiremiyor. Dünyadaki gelişmelerden, Avrupa'daki gelişmelerden dolayı biraz sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz.
Peki şimdi Haziran ayı itibariyle piyasaları açtık, ekonomi açıldı, yavaş yavaş açılmaya da devam ediyor. Tam %100 aynı eski rolüne gelişmedi, gelmedi. Yıl sonu hedefiniz nedir? Yıl sonuna kadar nasıl bir kapasiteyle bitiririz?
Şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Nisan-Mayıs aylarında inanılmaz derecede düşük bir üretim performansı gösterebildik. Sadece Türkiye değil tabii ki. Avrupa'da da çok düşük üretim performansı vardı. Mesela İtalya otomotivin merkezlerinden bir tanesi. Hepimizin birçok markayla bildiğimiz bir ülke. İtalya'da bir ayda 5000 araç satıldı. 5000 araç. Yani bütün ülkede bir ay boyunca 5000 araç satıldı. Otomotiv sektörü turizm gibi, ulaşım gibi, havacılık sektörü gibi bu krizden en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi. Sene başında aslında çok olumlu başlamıştı. Geçen senenin rakamlarını bu sene de tutturabileceğimizi düşünüyorduk. Ama Mart ayından itibaren özellikle Nisan-Mayıs'ta yaşadığımız büyük düşüşlerden sonra yavaş yavaş artmakla beraber siz de söylediniz, Haziran ayında arttı, Temmuz'da oldukça arttı. Ama %60'a varan bir düşüşten sonra bu artışları sene sonuna kadar götürdüğümüzde yaklaşık %20'lik bir düşüş bekliyoruz.
Bir daralma söz konusu olacak. Daralma.
Ve bunun da parasal karşılığı, yani ihracatta mesela geçen sene 30 milyar dolar ihracat yapmıştık. Bu sene ihracatımızda da yaklaşık bir 5 milyar dolarlık bir azalma söz konusu ki bu Türkiye gibi dövize muhtaç bir ülke açısından kritik bir rakam. Yurt içindeki satışlar tabii ki etkiliyor. Siz de belki değineceksiniz ama Türkiye ağırlıklı olarak otomobil ihraç eden, otomotiv ihraç eden bir ülke.
Yurt dışına gidiyor.
Yani Türkiye'de ürettiğimiz araçların %75'ini 80'ini biz ihraç ediyoruz. Türkiye içinde sattığımız sadece %20'si. Yani %80'i tamamen ihracata gidiyor.
Şimdi önce isterseniz Alper Bey, Türkiye'deki hani gelen bir önceki yılın aylarına baktığımız zaman, tamam o Covid zamanındakini bırakalım.
Buyurun.
İç talep nasıl, yükseliş var mı? Bir ara yeni araç bulamıyoruz diye herkes kıran kırana listeye girmeye çalışıyordu.
Haklısınız. Hani bir halk şeyi var, ölümü görüp sıtmaya razı olmak diye. Şimdi Nisan-Mayıs aylarında o kadar çok düştü ki talep ve üretim. Haziran ayından itibaren inanılmaz bir talep patlaması var. Bu talep patlamasını iki şekilde değerlendirmek lazım. Bir tanesi evet, bu salgın hastalık döneminde satın alınamayan araçların ihtiyacı var. Bir de Türkiye yaklaşık 1-2 seneden beri yurt içi pazarında dünyaya göre küçüldü. Yani geçen sene de aslında biz yurt içi pazarımızda ne yazık ki iyi bir performans gösteremedik. Yani başka bir ifadeyle Türk tüketicisi son 1-2 yıldır istediği kadar araç alamıyor. Ben şöyle söyleyeyim, 2017 senesi Türkiye'deki en fazla araç satılan yıldı. Yaklaşık 1 milyon civarında biz araç sattık Türkiye'de. Yerli ve yabancı.
Bu 1 milyon rakamını aldığımız zaman bugünkü rakamlar oldukça düşük. Yani %40, %50 seviyesi düşük. Bu kadar çok talep olmasına rağmen düşük. Ama geçen seneye baktığımızda evet, geçen seneye göre Türkiye iç pazarında çok ciddi bir iyileşme var. Hatta şöyle söyleyebilirim. Biz Avrupa ile entegre bir ekonomi içindeyiz. Avrupa'da hiçbir ülkede böyle bir artış yok. Yani %40, %50 civarında geçen seneye göre artış var. Bu artış çok acele geldi. Bunu da tabii hükümetin aldığı tedbirler tetikledi. Onu da söylemek gerekiyor.
Tabii o kredilendirme konusu ciddi bir destekleyici bir durum oldu.
Yani bankaların
Peki yetiştirebiliyorlar mı? Hani fabrikalar şimdi harıl harıl çalışıyor, talep var, bir de ihracat var. Şimdi biraz sonra da ona bakacağız.
Şimdi yurt içi tarafında şunu söyleyeyim.
Yetiştirebiliyorlar mı?
Türkiye'deki büyük üreticiler gece gündüz çalışıyorlar. Bu hastalık sonrası üretimi devreye alma konusunda en hızlı ülkelerden bir tanesi. Şöyle söyleyeyim size. Bugün bizim derneğimizin yönetim kurulu toplantısı vardı. Orada bu işi iyi bilen arkadaşlarımız bazı bilgiler paylaştılar. Mesela Avrupa'daki birçok ülkenin çok çok önündeyiz. Çok hızlı devreye girdik. Türkiye'deki üreticiler çok hızlı devreye girdiler. Çok iyi üretim rakamlarına ulaştılar. Ama iki şey var burada. Bunun da üzülelim mi, sevinelim mi tam da söylemek mümkün değil. Türkiye'deki üreticilerin üretim rakamlarını istedikleri noktaya çıkaramamalarının en baş sebebi yurt dışından getirdikleri az sayıdaki parçada tedarik sıkıntısı olması. Yani yurt dışında, özellikle Avrupa'da bazı parçaları üreten tedarikçiler hala daha sıkıntılı. Avrupa'daki otomotivciler yeterince parça üretemedi.
Evet.
Türkiye'deki üreticilere parça veremiyorlar. Bu yüzden Türk üreticileri de üretemiyor. Ama asıl sıkıntı Türkiye'deki asıl şu andaki talep patlamasının bir kısmı da ithal arabalar olan talep ki benim çok anlamadığım, çok da aslında doğru bulmadığım bir talep. O talepten dolayı ithal araçlarda bir sıkıntı var. İthal araçların gelmesinde sıkıntı var. Gemilerde araç bekleniyor, işte kapora ödeniyor falan filan. İnanılmaz derecede bir sıkıntı var. Halbuki Türk tüketicisi rahatlıkla yerli araç bulabilir ve alabilir yani.
Evet. Peki ihracat tarafında talep nasıl? Yani anlaşmalar var mı? Ülkelere, özellikle Avrupa'ya yönelik biz bu konuda çok ciddi başarılıyız. Oradan talep nasıl geliyor?
Şimdi Avrupa'daki üretim bizdeki kadar hızlı devreye girmedi gözüküyor. Biz o konuda biraz daha iyiyiz Avrupalılara göre. Onlar daha yavaş ilerliyorlar. Evet, şu anda ihracatımız planladığımıza göre %70 seviyesinde. Yani bu Temmuz ayında hala da %70 seviyesindeyiz. Bu şunu gösteriyor. Avrupa'daki talep hala %30 civarında bir kayıp yaşıyor. Bu kayıp da devam edecek gibi gözüküyor. Ama önümüzdeki aylarda bunun azalacağını düşünüyoruz. Gitgide kaybın %20'ye, %15'e düşeceğini görüyoruz. Yapısal olarak çok büyük bir hasar yok gibi şu anda. Tekrar düzelmeye başlıyor. İhracatta bizim bağlı olduğumuz pazar Avrupa. Avrupa iyileştikçe biz de iyileşeceğiz.
Peki biraz da Avrupa'ya bakalım. Özellikle şimdi az önce siz söylediniz, İtalya dediniz ama Almanya da aynı durumda. Orada da üretimler çok ciddi düşmüş durumda. Oranın geneline baktığınız zaman tahribat, Covid-19 tahribatı ne kadar?
Şimdi Avrupa'da bu tahribat aslında sadece hastalık dolayısıyla olmadı. Hastalığın tetiklediği aynı zamanda bir teşvik mekanizması devreye girdi ve özellikle Almanya, sizin ismini verdiğiniz ülke olarak söylüyorum. Almanya otomotivdeki daha önceki teşviklerini kaldırdı, yerine çok güçlü miktarda elektrikli araç teşviği verdi. Ama bu teşvik böyle çok da iyi işler durumda değil. Çünkü elektrikli araç üreticisi Almanya'da çok miktarda yok, piyasada çok miktarda araç yok. Dolayısıyla hala daha Almanya'daki tüketicilerin kafası karışık. Bir, zaten bu hastalık dolayısıyla hani yaşamlarında bir değişiklik oldu. İki, hükümetin özellikle elektrikli araçlara teşvik vermesi, normal araçlardaki teşvikleri kaldırması sebebiyle tüketici çok da şu anda araç alma niyetinde değil. Almanya'da bu anlamda büyük Alman üreticilerinde ciddi sıkıntılar var. Onlar üretimlerini bu yeni taleplere göre değiştirmek istiyorlar. Bu da kolay değil o büyük yapıda. Dolayısıyla Alman otomotiv sektörü biraz sıkıntı içerisinde.
Alper Bey, şunu da sormak istiyorum. Bizim daha çok Avrupa'ya ihracatımız var. Yeni pazarlar konusunda durumumuz nedir?
Otomotiv sektöründe yeni pazarlar başka sektörler kadar hızlı devreye giremiyor ne yazık ki. Bizim aslında çok iyi pazarlarımız vardı. O pazarlarımız siyasi sebeplerden, başka sebeplerden dolayı ne yazık ki son yıllarda çok da etkili değil. Mesela Rusya pazarı bizim için iyi bir pazardı. İran pazarı çok iyi bir pazardı. Yani İran Türkiye'nin önemli partnerlerinden bir tanesiydi. Ama talihsizlik diyelim buna. Bu sebepten bizim Avrupa dışındaki alternatif pazarlarımız ne yazık ki ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Biz de orada ciddi kayıplar yaşadık. Uzak Doğu mesela bir hala imkan olabilir. Uzak Doğu'ya yönelik satışlarımız artabilir. Bunun dışında Afrika ülkelerindeki durum belli. Amerika ile zaten yaşadığımız sorunlar var. Dolayısıyla yeni pazar bulmak konusunda o kadar çok şansımız yok. Mevcut Avrupa pazarında şansımızı artırabiliriz. Bu korona krizi dolayısıyla Avrupa'da ciddi bir maliyet baskısı olacak. Öyle gözüküyor. O maliyet baskısını en iyi yönetebilecek ülkelerden bir tanesi Türkiye.
Türkiye olacak. Alper Kanca, TAYSAD Başkanı, en kısa zamanda stüdyoda daha uzun boylu konuşmak ümidiyle katıldığınız için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Küçük bir ara, arkasından Vedat Özdan'la hem Türkiye hem küresel piyasalara bakacağız.